Arkadaşlar, Moto Guzzi Müzesi'ndeyiz. Reels'lerde yayınladığım Griso çok tutuldu, çok beğenildi. Lütfen detaylı video paylaş diyen arkadaşlar var. Bu sebeple Moto Guzzi'nin Griso modelini size daha ayrıntılıyla yine de kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi yanımda Moto Guzzi'nin Mandello versiyonu var. Mandello biliyorsunuz su soğutmalı olarak yüz on beş beygirlik motoruyla Moto Guzzi'nin yüzüncü yılı hatırına yapılmış bir model. Bende de var bir tane, kullanıyorum, çok memnunum. Moto Guzzi Mandello'nun bir tane atası var. O da iki bin altı yılında üretmeye başladıkları Griso bin yüz. O da şu anda yanımızda. İsterseniz gelin detayları beraber size anlatayım. Bakın burada Mandello'dan biraz daha geriye doğru gelirsek Griso'nun ilk versiyonunu görüyoruz. İlk versiyondan kastım normal toplamda dört sübaplı, yani silindir başına iki sübaplı bir blok ile üretiliyor oluşu. Verilerine bakacak olursak bin altmış dört C C, doksan bir C V diyor ama bu İtalyan beygiri bizimkine göre biraz az, tahminen doksan beş beygir civarında. yedi bin sekiz yüz devir dakikada altı vitesli motoruyla iki yüz beş kilometre saat hıza ulaşabiliyor ve iki yüz yirmi altı kilogram ağırlığı var. Üretildiği dönemi dikkate aldığımızda Moto Guzzi blokları genelde çok ağırdı. Dolayısıyla motorun genel ağırlığı da bu sebepten çok artıyordu. Oysa Griso'yu düşündüğümüzde çıplak olarak ürettiği bu model iki yüz yirmi altı kilogramlık ağırlığa sahip ve enteresan egzozu, arkada sportif lastik takılabilen tek taraflı jantları ki bakın jantı kime ürettiriyormuş? Brembo'ya. Bu da enteresan. Sonrasında rahatça ayarlanabilen sportif bence Sachs amortisörleri. Bakın her iki bacakta da ayar var. Göstergesi artık dijital hale gelmiş. Burada bir devir saati var, analog. Burada da dijital diğer verileri gösterdiği saat var. Moto Guzzi biliyorsunuz bin dokuz yüz doksanlarda De Tomaso'ya, yani Benelli'nin sahibi olan aileye satılıyor ve Moto Guzzi Benelli ismi benimseniyor. Sonrasında bu aile işi götüremeyip firmayı Aprilia'ya satıyor. Aprilia'yı da Piaggio satın alınca otomatik olarak Moto Guzzi markası da Piaggio'ya geçmiş oluyor. Piaggio firmaya yeni bir anlayış getiriyor ve görece hafif olan bu sportif çıplağı tasarlıyor. İşte bu model o dönemin ilk örneklerinden bir tanesi. Önde upside down maşa, Brembo frenler ve çift diskle bu çıplak motosiklet durdurulabiliyordu. Öndeki farı gördüğünüz gibi tıpkı bir çıplığa yaraşır biçimde seçilmiş ve normalde Aprilia markasında kullanılan bu gösterge bunda nikelajla kaplanarak motosiklet biraz daha Moto Guzzi'ye yakışır hale getirilmiş. Oldukça konforlu görünen bir selesi var. Bloğa gelecek olursak silindir başına iki sübap ve burada gördüğünüz Weber Marelli enjeksiyon sistemi o dönem için Moto Guzzi'nin, Piaggio'nun getirdiği yenilikler. Bu motorun en önemli özelliklerinden bir tanesi sağ tarafında Reels'te de paylaştığım üzere bir tane yağ soğutucu radyatör olması. Bakın burada girişini ve bloğa giden hortumları görüyoruz, şerit hortumları. Bu yağ radyatörü sayesinde motosikletin performansı oldukça arttırılmış duruma geliyormuş. Sonrasında da gücü daha da arttırmak istemişler ve ne yapmışlar? Bakın böyle egzozu iki parçalı hale getirmişler. Arkalar yine kırmızıdakine benziyor ve bu beyaz Griso sekiz sübap daha performanslı bir bloğa sahip. Silindirin başında yazan Quattro Valvole bunun sekiz sübaplı olduğunu gösteriyor. sekiz sübabın getirdiği güçle de motor yüz iki C V diyor ama yüz beş beygir diyebilirsiniz. yedi bin beş yüz devir dakikada altı vitesiyle iki yüz on kilometre sürate ulaşıyor. iki yüz yirmi iki kilogram ağırlığa sahip. Böyle baktığımızda neler değişmiş? Önde yine upside down amortisör var ama Brembo'lar artık radyal olmuş ve bu motor standart papatya diskle gelmeye başlamış. Elimde bu motorla ilgili herhangi bir sürüş videosu bulunmadığı için bu yaz başında Passo Gavia'da tanıştığım Marco'nun sürüşünü buraya koymaya karar verdim. Daha sonra durdurup tanıştığımız Marco, Moto Guzzi Griso'dan çok memnun olduğunu ve sekiz sübaplı bu aletin Arrow egzozla çok iyi performans verdiğini söyledi ki gerçekten burada da nasıl gittiğini görebiliyorsunuz. Moto Guzzi Open House'da müze dışında gördüğümüz Griso'lar hala çok modern görünüyor ve pırıl pırıl duruyorlardı. Piaggio çatısı altında üretilen ilk Griso iki bin altı yılında toplam dört sübaplı olarak üretildi. İlk üretilen versiyon bahsettiğim gibi bin yüz adı verilmesine rağmen bin altmış dört C C bir bloğa sahipti. Çok hızlı bir şekilde geliştirilen ikinci versiyon ise bu önümde gördüğünüz iki bin sekiz yılında bin yüz elli bir C C olarak çıkartılan sekiz sübaplı Griso sekiz V oldu. Buna bin iki yüz de diyorlardı.
Herif yolun dışına çıkıyordu. <laughs> Hepsi, hepsini kaydediyorum.
İlk nesil Griso ülkemizde iki bin altı iki bin sekiz yılları arasında sadece siyah renk olarak birkaç adet geldi. Ancak ikinci nesil bin iki yüzlük bize hiç gelmedi. Griso bin iki yüz iki bin sekiz iki bin on altı yılları arasında üretildi ve satıldı. Yorumlara bakacak olursanız ikinci eldeki düşük fiyatlar, performans, kolay bakım ve görece sorunsuzluk gibi etkenler ile sahiplerini hep mutlu etmiş görünüyor. Kimsenin tanımadığı bu Street Fighter stili motosiklet gerçekten de ilgiyi bence hak ediyor. Keşke bizde de olsa da kullansak demedim değil. İsterseniz gelin şimdi müzeye geri dönelim ve programımıza devam edelim. Şimdi motorların sağ tarafını göremediğimiz için şuradan size fotoğraftan yağ radyatörünü göstereyim. İçinde olduğumuz iki bin yirmi beş yılında dahi motorlar dışarıda toplantıda Open House iki bin yirmi beşte oldukça dikkat çekiyor. Arkada da C A R C yazılı şu Shaft yazısını görüyorsunuz. Hava soğutmalı Moto Guzzi'lerde buradaki baskı balata tek plaka olduğu için arkadaşlar tek plakada kaydırmalı debriyaj yapamıyorlar. Ama motorlar çok performanslı. Bu kadar performanslı motorun aslında kaydırmalı debriyaja sahip olması gerekiyor. Adamlar ne yapıyor? C A R C adını verdikleri Cardano Reattivo Compacto ismini verdikleri bir sistem geliştiriyorlar. Ve kaydırmalı debriyajı balata kısmında değil de arkada şaftın bu kısmında çözüyorlar. Şaft arkada o hareketi algılayarak size kaydırmalı debriyaj gibi bir hissiyat veriyor. Ancak bu C A R C çok uzun soluklu olamamış. Bunun sebebi içindeki O-ring'in ve yağın çok sık değiştirilmesi gerekiyormuş ve bu bakım oldukça yüksek maliyetlere sebep oluyormuş. Dolayısıyla bu özellikten vazgeçilmiş ama bugün hala dışarıda Griso'lar süper bir şekilde dolaşıyorlar ve hala ilk günkü kadar parlaklar. Nasıl oluyor bilmiyorum ama sanırım üretim kalitesi oldukça iyi. Size müzeden bağlanıp anlattığımız Griso'lar böyleydi. Griso'yu ayrıntılı çek dediğiniz için çektik. Umarım hype'lamayı ve takip etmeyi unutmazsınız. Görüşmek üzere.